Güzel dostumuzun evine geldik abi. Bu da başka bir evi. Ben kaldığım evi bu evine bir de bir tane köyde evi var. Çok güzel bir insan. Allah bol etsin. Malın mülkün. Burada kahvaltı yaptık balkonda güzel manzarasıyla. Burası Damavand şehri abi. Damavand şehri Tahran'ın en yüksek mahalleleri ya mesela en yüksek bölgeleri, havası güzel. Öyle bir mahalleler gibi bir yerde. Birazdan başka bir yere ormana gidecek. Ormanda bir gece kamp atacak. Dostum diyor abi kampa gidelim. Orada kalalım. Bir iki gece böyle dağda kalalım. Dağda neler oluyor neler olmuyor. Ondan birazdan ailesiyle beraber, dostlarıyla beraber gidiyoruz bir tane ormanda bir iki gün orada kamp atacak. Bakalım diye ilk defa da böyle mesela yakın kamplara ilk defa da gidiyorum. Gidelim bakalım neler olacak. Çok güzel bir kaliteli insan. İki tane kedisi var. Bir tane küçük köpeği var. Bir tane büyük köpeği var. Burada kedisiyle köpeklerin bir tanesi burada. Birazdan göstereyim size. Reo, sen ciş ediyor musun? Kıt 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 kıt. Ciş et gidelim, ciş. Ciş et.
مرسی.
Kodafes. Kodafes. Ro ne? Ro biya bir önce. Ro biya önce. Kukuru kuku. Nereye gidiyorsun ya? Oğlum sen bitirdin ya bizi. Diğer arabadan abi verdiler bu arabaya. 20 dakikada bize misafir.
Söyle kime zarar, sen düşme bir bildiğin var.
Mesela ruhu آدم عوض میشه. Bir tane yeşil bir alanda sakladık abi. Bayağı araba kullan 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 yetiştik buraya. Burada bir küçük mola veriyoruz. Ondan sonra başka bir yere gidip başka bir yere kamp atacağız. Böyle bir küçük bir mola. Restorandan hazır yemek aldık. Yiyelim ondan sonra gidelim.
Arkadaş.
Ehsan Bey. Abi bu.
همینجا.
نذار.
شما ماه دیگه عشقم. آه تمام شدش.
اون وای نمیسه.
همون وایساد تو. اوه اوه اوه.
وای وای وای.
کله موسیقی شده مثلا.
Bir tane uzak bir köye geldik abi. Fecih bir şekilde uzak. Sakin sakin topraklarla gidiyoruz. En güzel koku geliyor. Köy kokuları, inek tezek kokusu abi. Acayip bir koku var. Şimdi buradan sakin sakin yürüyecek. En az bir bilmiyorum 5-6 kilometre yürüyecek bir tane şelale var. Şelaleye doğru gidiyor abi. Oğlum git bir kere daha dönürsün. Allah Allah. Hı.
خب آها.
پرتابم 1 میلیمتر <laughs> راست‌تر شد.
می‌کنید و فعالیت آتیش شروع میشه
دیگه زارت روشن می‌شه دیگه.
دیگه. به قول آقا زارت روشن می‌شه.
Gece yemeği yapıyorum abi, mercimek. Yani gece yemeği yok. Gece yemeği yedik zaten. Biz bunu sabah kahvaltıya yapıyoruz. Mercimek. Soğanı. Aha. Bak soğanı tereyağında kızarttım abi böyle. İçine tuz, patates. Mercimeği de töküyorum. Aha. Ah. Biraz da su ekleyecek. Böylesine. Bitti. Tuzunu da vurduk mu? Vurduk. Yarın sabah kahvaltıya bir tane cene var abi, bir tane mercimek var. Harika.
Ah. Tamam. Gidelim köz başına. Hah, böyle köz başına bıraktık abi. Yarın kahvaltı mercimek hazır. کمی هم آبک می‌خواد. آب. آها.
نه.
بچه ها بفرمایید.
به به، متشکرم.
خب نفر بعد.
برای من تو این می‌ریزی.
تو لیوانم.
تو لیوان می‌خوای بریزی؟ چشم. فقط 20 ثانیه دیگه.
دست شما درد نکنه.
Tamam.
این غذا یک ساعت آماده شد.
آها. خب.
آفرین.
Abi bak bu böceğe ya. Öyle bir burnuzları var ki ya bak öyle büyük büyük bak kocaman.
تادا.
Ya deve gibi bir şey bak. Acayip burnuzu var.
آرکان.
Canım.
نوشیدنی پوشیدنی داشتیم.
همه چی هم داریم. تا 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 تا. همینجاست. Darkup. Oğlum sen <laughs> ne yapıyorsun ya? Bu nasıl bir oturuş? Gel. Oğlum ayak altında kalıp ölürsün ya. <laughs> Dişliyor. <laughs> Ya bu Mesih'in köpeği ya. Öldürdü bizi ya abi ya. Arzu'nun köpeği. O sen tavşana benziyorsun ya. Seni burada var ya ayılar, kurtlar, donguzlar abi mahvederler ya. Kargaya kadar seni götürür alır bu. Abi benim bu yaralarım iyileşmedi ya. Hormuzun yaraları bitirdi beni ya. Ayaklarım mahvoldu abi. İlaç milaç her şeyi vuruyorum. Ama feci bir şekilde yine kalıyor abi. Ne oldu? Gel biz koşalım. Koş, koş.
Koş, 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 koş. بیا. رو بیا. Koş, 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 koş. Ay, ya. <laughs> بیا. Türkçe bilmiyor abi, Farsça biliyor bu. بیا، بیا. احسان، می‌بینی سربالایی چه جوری داره میاد بالا؟ آرزو، صبحت بخیر. خوبی؟ یا خدا. El ayağımın altında kalıp patlayan dups. Isırıyor. Bu Hazar Gölü'nün etrafı ne güzel bir yer abi ya, bak ya. Gaz sesi, ördek sesi. Burada da bir otlar var abi. Böyle bir ottular. Bunlar benim bu ayağıma değseler var ya, öyle bir kaşınacaklar, acayip. Yani normal bir insanın ayağına değse kaşınır. Nerede ot? Burada kenarlarda bu. Burada bir yerde. Gel gidelim. Ot yiyor bu ya. Bu hasta oluptu büyük ihtimal. O arabada çok kaldı ya. Ona hatır bu büyük ihtimal hasta olur abi. Çok harika bir yer ya.
دوربین تو سوراخ بوده.
Gel abi. Çöpleri de böyle topladık. Ha, arabanın arkasına bıraksak geçse, bir tane çöp kabına bıraksak ne olur ya? Ah. Böyle dursun. Ah. Bu güzellikte doğala niye gere zarar verelim? Bu poşet minler yıl gere kala buraya, 100 yıl boyunca. Ah.
Abi öyle bir güzel yere geldik ya. Acayip, bak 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 bak. Yani buranın şelalesi gerçekten görmek istiyorum. Çünkü 7 kat olduğu için kesinlikle harika ve güzel bir mekana benziyor. Bak. Bak. Tam cennet gibi bir yer abi. Bak gerçekten acayip. Bak güneşin tam yeri, kölgeler, ağaçların yeşilliğin tonu, her şey. Ses, seda, havanın durumu, ne sıcak ne soğuk. Tam bir cennet.
برو پشاش.
Selam. Abi ineklerin yanına geldik. İneklerin yanına.
پشاشو بزن بره کنار.
İneklerin yanına geldik. Vay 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 vay. Ah ah ah. Senin canını yerim ya ben. Canını ya. Ne güzel ya bu. İnek, inek. Abi özledim ya gene çobancılık hayat. Vay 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 vay. Ay. Burada serbest abi. Burada çoban moban durmuyor bunların kafasının üstünde. Niye? Çünkü kimsenin işi yok, gücü yok. Ormanda böyle geziyorlar. Kurt murt da yok, bir şey yok. Böyle. Bu hemen tanıştı ya benden. But but but. Beşerli kuku. Vay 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 vay. Tamam uyu. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Abi öyle bir yere geldik ya. Acayip bir yer. Biraz yakınlaşalım. Veli fecih bir nem var. Sis var. Rutubet fecih abi. Çok şiddetli bir rutubet var. Yani Hormoz'a yetmez. Hormoz öldürdü bizi. Burası da rutubet. Oranın rutubeti çok kötüydü abi. Abi atın rengine bak ya. Altın renginde yemin ediyorum var ya. Ne güzelsin ya sen. Çok güzel bir at.
چه اسم نازی داره تارکان.
Abi bu taşa bak ya. Bir tane bu ağaca bak abi ya. Bir tane taşın içinde çıkıp ya, bak bak. Bak ağaçlara bak ya. Taşın içinde çıkıp ya. Acayip.
ساعت 3 ساعت میاد. یه مالا باید بریم.
Vay abi buna bak ya. Bunun rengine bak. Yemyeşil. Buna bak abi. Buna bak. Burnuzlara bak abi. Vay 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 vay. Allah'ım ya Rabbim ya. Neler yaratıyorsun bak ya. Yemyeşil bak ya.
منو بگیر.
Mesih. <laughs> Bu da bizim arkadaşımızın dostuyun dostu. Hadi yürü bakalım. Abi yetiştik ya. Anam öyle bir yollardan geldik ya. Toplam 1 saat 25 dakika oldu yürüdük abi. Evet. 1,5 saat yürüdük. Şimdi geri dönüşte yolu çekeceğim videosu. Bu şelaleler 7 kat abi. 7 kat. Ama bizim Türkiye'nin Erfelek Şelalesi kaç katıydı? Büyük ihtimal 21 kat idi. Ya da 10, yok. Evet. Bayağı büyüğüydü. Ben buranı bir atlatabilsem bayağı iyi olur. Aha. Tamam. Erfelek Şelalesi acayip ya. Gerçekten acayip. Arkadaşlar dostlarıyla beraber gidiyorlar. Abi tam şelalenin tam dibine geldik. Dip dibine. Abi burasına bak ya. Tam bir tavan gibi bir yer var. Böyle gelip ki tam biz bunun altında böyle bak. Böyle buraya bir masa kurduk abi. Meyveden, sudan, çaydan, kahveden, zattan. Buradan bir nehir, buradan bir nehir geçiyor. Aşağı katta bir şelale var. Şurada bir şey akıyor. Anam tam bir cennet abi bak. Güzel güzel insanlar. Yakışıklı yakışıklı insanlar. Bak. Meditation yapan insanlar bak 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 bak. İnsana bak, insana bak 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 bak. Ah. Doğalın tam içi içine bak. Doğalın içinde. Doğalın tam içinde. Bak bak maşallah maşallah maşallah.
Abi o sulu mekandan buraya geldik. Burası da çok güzel bir yer abi. Bak böyle yeşillik, insanlar artık yok burada, biraz sakin. Abi İran'da çok güzel doğalı var ya. Gerçekten acayip bir doğalı var. Keşke insanlar sadece bu doğala biraz saygı, sevgi duysalar var ya, cennet olur dünya, yemin ediyorum.
بدو بدو لئو. بدو جانمونو. بدو بدو بدو.
İnekleri sağıyorlar abi. Bakalım bir süt alıp içebilir miyik?
خسته نباشی، خدا قوت.
چه بچه کوچولویی داره.
برو برو لئو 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 بده اونو یه دقیقه به من برسون.
لو لو برو لو بیا بیا.
ای احمق. نمی‌خواد، قرار بود الان بگیری دیگه. آره دیگه احسان، خدا مواظب باشی. اونا رو بده به من.
مواظب باشی شاخ به شاخ نشید. آره.
نه پاتون رو کجا می‌ذاری؟ مواظب باشین پاتون رو کجا می‌ذاری.
آها آها.
خدا قوت.
Abi çobancılık geldi ya kafama.
نوش جان.
Atın rengine bak ya.
اسب سمند زیباترین رنگ است.
Burada da ot çok maşallah var ya. Bunlar bir yiyip bir süt veriyorlar var ya. Anam. Atın rengine bak ya. Muazzam.
خوش قابل خوش قابل خوش قابل.
Vuru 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 vuru. Reo, Reo.
اینو ببین.
Reo.
دعوا بین دربیه.
نه دلوی دوستن با هم.
Ne baba?
لئو بیا.
Reo بیا.
میزنتش.
نه نه Reo بیا. بیا.
خود این چند وقتشه؟
3 ماهشه.
3 ماهشه؟
بله.
3 ماهشه تو رو خدا
جیشمیش نکنی ها.
نه داره اوکی میشه. طبیعت کردیم داره فعال میشه.
نه به خاطر چیزا میگم.
آره.
هنوز واکسناش کامل
آره.
Reo بیا.
همشو زده.
تا 1 سالگی یه ذره
دیگه داره update طبیعت میشه دیگه.
اون دست خدا.
آره واقعا. سلامت باشه.
ای خدا.
<laughs> دو تا بچه رو نگاه.
لئو لئو آقا.
Ehsan söylüyor güzel yemek yiyelim. Ondan sonra ana yola gidelim abi. Tahran'a doğru. Çünkü bir iki günde ormanda güzel bir şey yemedik. Bakalım burada neler var. Güzel de bir bölgesi var. Bak. Abi ilk baş yemek bu. İsmi Keşki Badımcan isminde bir yemek, bilmiyorum. Keşki Badımcan.
چیزی زیر کار نداره با اون مرده بود.
İlk yemek bu. Canım.
می‌گفتی زودتر.
نه من طبیعی کار می‌کنم.
آره می‌خوام ببینم نظرت چیه باش.
رو هم داره می‌خوره نگاه.
داداش یه پیاز آورده.
Ördek yemeği abi. Ördek yemeği. Burada ördek diyorlar. Yani gaz. Bizim bildiğimiz basbayağı gaz.
یک.
اینجوری دیگه هیچی تیغ نداره. راحت خورده میشه.
خب، چند تیکه؟
اونو بزنین.
سه تیکش کنم خوبه؟
آره، دومشو بزنین. آره.
سه تیکش کنم خوبه؟
آره، آره. ممنونم. کیلویی چنده؟
300.
خیلی بزرگه؟ می‌بینمش. خیلی بزرگه. خوبه، خوبه. می‌شود. مراقب عادتت باش که شخصیتت می‌شود. مراقب شخصیتت باش که سرشتت می‌شود.
Da çeşit çeşit meyve sularıyla dondurmanı abi yapıp yiyorlar. Mesela muzla dondurmanın suyu, havucla dondurmanı yapıyorlar. Yani mesela kavunlar, çeşit çeşit kavunlar. Hepsini dondurmayla abi yiyorlar. Çeşit çeşit böyle buzlu dondurmaları var. Sabah oğlum uyumadık ha, yemin ediyorum var ya bittik biz abi. Gece sabaha kadar uyuyak kaldık. Şu anda buradan sakin sakin Tahran'ın trafikiyle bak böyle trafikiyle sakin sakin eve doğru gidiyoruz abi. Bittik. Günlerden yarın da kapalı tatil olduğu için iki gün bir gün tatilleri var, bilmiyorum tam. Bir kişi vefat edip gene. Yani vefat edip tatili, ülke tatili, ona hatır bayağı kalabalık. Abi bayağı trafik. Dün tatil idi. Ona hatır bugün geri dönüyorlar. Bayağı trafikte abi gidiyorum.